Ferhat ile Şirin'den Mehmene Banu'yu oynayacağım. Mehmene Banu, Şirin'in ablası. Ferhat ve Şirin kaçıyor. Sonrasında onun bir yandan Şirin'e olan kardeşlik, ablalık sevgisi, bir yandan Ferhat'a olan aşkı yüzünden olan psikolojik gelgitlerini yaşadığı bir tirat. Vücudum hala 20 yaşında. Bacaklarım, karnım, memelerim, boynum, kollarım. Bileklerim beyaz güvercin yavruları gibi hala. Onları tutabilir, o esmer iri ellerinle okşayabilir, kırabilirdin Ferhat. Ferhat. Ya Rabbi nasıl seviyorum. Yalnız bileklerimi tutması için değil. Yalnız başını memelerimin üstüne bastırması için değil. Onu isteyen, onunla konuşan, deliren yalnız etim değil. Yüreğim, hasretim, kafam, sesini duymak, seyretmek yüzünü. Ya Rabbi nasıl seviyorum. Hele şimdi, hele şimdi hiçbir ümit yokken. Belki de hiçbir ümit olmadığı için. Nasıl çaresizim. Nasıl dayanabilirim bu kadar acıya? Yüreğim cılk yara gibi. Nasıl kıskanıyorum. Gebereceğim. Beni, beni azgın dişi bir köpek gibi öldürün. Öldürün beni yoksa ben onları öldüreceğim. Şirin, kardeşim, bir tanem. Öldüreceğim seni. Ferhat, sevgilim Ferhat, her şeyim. Kanını dökeceğim. <laughs> İnsanlar acıyın bana. Ya Rabbi, neler düşünüyorum ben böyle? Aklımdan neler geçiyor? Düşünmemek, düşünmemek, düşünmemek bile düşünmemek. Karşı duvardaki ışık ne? Güneş vuruyor olacak herhalde. Düşünmemek, hiçbir şey düşünmemek, duvarda vuran ışını bile düşünmemek. Ferhat, Şirin, kardeşim, bir tanem. Ölecekti. Ben kurtardım onu. Ben kurtardım onu. Ben kurtardım onu. Ben, ben! Pişman mıyım? Hayır. Ben yine o kadar güzel olsam... Ferhat... Ben yine o kadar güzel olsam... Benden yine aynı şeyi isteseler...
Ferhat, Ferhat, Ferhat! Ben yine o kadar güzel olsam, benden yine Şirin'i kurtarmamı isteseler, bana yine aynı şeyi teklif etseler. Pişman mıyım? Duvardaki ışık yayılıyor. Duvarın üstünde çilek şurubu gibi. Sana şerbet getireyim. Sen ahududu şerbeti seversin. Pişman mıyım? Pişman mıyım? Pişman mıyım? Pişman mıyım?